Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, arabamızın ön camında çatlak oluştu. Onu onarımını yapacağız. E, gözüküyor mu diye.
Evet.
Burada arkadaşlar. Evet, a- internetten aldığımız ürünü test edeceğiz. Oluyor mu olmuyor mu diye. Başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk camı siliyoruz. Birinci aşamamız. Birinci aşamamız camı silmek oluyor. Şurada çatlak var. Babamın sildiği yerde. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Görüyorsunuz. Evet, birinci aşamamız cam silmekti. İkinci aşamamız aparatla çatlağı hmm, çatlağı yap, yapıştırmak mı ne?
Silmek.
Öyle bir şey olacak. Evet. Aparatı açtık.
<laughs> Düştüm.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çatlağın üstüne aparat yapıştırdı babam. Evet, aparatı taktık sayılır.
Evet.
Evet, aparatı taktık. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi içine reçine.
İçine reçine gibi bir şey süreceğiz.
Şu, Siyah şey.
Şu herhalde. Şu siyah şeyi süreceğiz herhalde. Bilmiyorum. Ben de tam bilmiyorum. Evet. Gör. Dedim mi?
Bir tane peçetemiz var. Evet, reçine oymuş.
Evet. Reçineyi sürüyoruz.
Sür.
Bakalım olacak mı? Evet, vurduk cama. <laughs>
O elin, babamın elindeki iğne gibi şey ne ya? Baksana.
Evet. Evet, yine e, iğne o.
İğne gibi.
Koyduğu şey iğne. Evet arkadaşlar, iğne. Ne yapacak onu?
Bastıracak.
Şimdi yirmi dakika bekleyeceğiz.
yirmi dakika bekleyeceğiz, evet. Bay bay. İkinci aşamaya geçtik. Evet arkadaşlar, ikinci aşamaya geçtik. Gördüğünüz gibi. Evet. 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 Yakından çekeyim.
Ee, bir şey akıyor ya.
Evet. Evet. Yapıyoruz.
Çıkıyor.
Dur.
Jiletle.
Bekleyin. Jiletle alıyoruz. Evet. Olacak mı bakalım.
Kurumuş o.
Bakalım. Hiçbir şey olmadı.
İzi çıkmış.
Hiçbir şey olmadı çatla. Evet. Şurada. Bakın. Bakın orada.
Çatlak sanki geçiyor.
Şimdi üçüncü aşama.
Çatlak sanki geçiyor.
Bakın şurada çatlak.
Babamın sürdüğü şey.
Bakın. Şurada. Bakın.
Babamın sürdüğü şeyin orada.
Evet arkadaşlar. Son aşamayı yaptık. Yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Oldu mu bir şey? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bütün talimatlara uyduk. Bir bok olmuyor. Yani paranızı boşa harcamayın. Gördüğünüz gibi burası.
Bütün talimatları uyguladık.
Yani.
Sonuç bu. elli altmış lira verip paranızı çöpe atmayın. Bir boka yaramadı.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugün abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Bay bay.